Tarihteki 6 büyük obur. Geçmişten bugüne insanlığın yemekle ilişkisi mutlak bir süreklilikte devam etmektedir. Yemeklerin çeşitleri ve yeme biçimleri ise toplumlardan toplumlara ciddi farklılıklar göstermiştir. Bu videoda sizlerle birlikte gerek oburluğuyla gerekse absürt yeme anlayışıyla dikkat çeken 6 tarihi şahsiyeti inceleyeceğiz. İlk bahsedeceğimiz isim İmparator Elagabalus. Antik Roma'nın en sıradışı imparatorlarından biri olan Elagabalus'un hükümdarlığı kısa sürmesine rağmen oldukça olaylı geçmişti. 218 yılında Roma İmparatoru olarak tahta geçen Elagabalus, hükümdarlık süresi 4 yıl olmasına karşın adından pek çok konuda söz ettirmişti. Tahta geçtiğinde henüz 15 yaşında olan imparator oldukça şımarık, zalim ve elbette oburdu. Mutfak sanatlarında sürprizlerin sıradan sayıldığı çağlarda bile 12 saat süren ziyafetlerde konuklarını şaşırtmayı mutlaka başarırdı. Neler olmazdı ki sofrasında? Deve beyni, canlı tavuk ibiği, tavus kuşu ve bülbül dili, katır ciğeri, flamingo ve ardıç kuşu beyni, papağan, sülün ve tavus kuşu kellesi, domuz memesi. İmparator ayrıca konuklarına kendi yediği yemeklerin ağaç, fil dişi ve seramikten yapılmış birebir heykellerini de sunardı. Konukların bu tuhaf şakalara boyun eğip yemek yemeye devam etmeleri beklenirdi. Romalıların çoğunlukla yaptığı gibi üstüne zambaklar ve menekşeler serpilmiş bir divana uzanarak yemeğini yer, yemek aralarında kendini kusturup üstüne bir de cinsel ilişkiye girmek isterdi. Birkaç ziyafet konuğu kraliyet sofrasının ortasındaki çiçeklerin karışımına iltifat etmek için gül kokularına boğulmanın ne kadar hoş olacağını söyleme dikkatsizliğinde bulununca sonuç onlar için pek de iç açıcı olmamıştı. İmparator Elagabalus sonraki ziyafette onları kendisiyle yemeğe zorlayıp ardından da birkaç ton gül yaprağının altında boğulmalarını seyretmiştir. İkinci inceleyeceğimiz isim Britanya Kralı 4. George. Şair Leigh Hunt, o zamanlar Galler Prensi olan kralın aşırı şişmanlığından bahsederek onurunu lekelediği için hapse atılmıştı. Oysa onun yaptığı aleni olanı belirtmekti sadece.
100 çeşit yemeğin sunulduğu ziyafetlere düşkün olan yeni kral, taç giyme töreninde verdiği yemekte 3375 kilogram sığır eti, 3234 kilogram dana eti, 1122 kilogram koyun eti ve devasa bir kütle halindeki kuzu ve tavuk etinin sunulduğu ziyafetle saltanatına oldukça havalı bir başlangıç yapmıştı. Bu tüketim çılgınlığı tebaasını öylesine kızdırdı ki hemen ardından taç giyme ziyafetleri yasaklanmak zorunda kaldı. Orta yaşlarının başlarında belinin çevresi 127 santimetreyi bulduğu için kraliyet korsesini giyebilmesi 3 saat süren bir sıkıştırma sonucunda mümkün oluyor. Atına binmesi için ise bir makara sisteminin kullanılması gerekiyordu. Ölüm döşeğindeyken bile iştahı azalmamıştı. 67 yaşında kalp ve nefes yetmezliği sebebiyle bu dünyaya veda etmeden az önce 2 güvercin, 3 parça biftek, 1 şişe şarap, 1 bardak şampanya, 2 bardak porto ve 1 bardak da konyak sipariş etmişti. Üçüncü inceleyeceğimiz isim Fransa Kralı 18. Louis. Fransız Bourbon krallarının hepsinin aynı soydan gelen bir aşırı yeme rahatsızlığından dertli oldukları düşünülür. Saray mensupları tarafından şişman domuz lakabıyla anılan heybetli 16. Louis, iştahını ve kellesini kaybetmeden önce öyle oburdu ki, bağırsaklarına dev bir tenyanın musallat olduğu tevatür edilirdi. Bourbonların en iri yapılısı olan erkek kardeşi Kral 18. Louis'nin pırlanta kaplamalı giysileri dikkatleri muhteşem göbeğinden başka bir yöne çekmek için giydiği düşünülürdü. Saltanatının son yıllarında başta gut hastalığı olmak üzere başına gelen bir dizi illet yüzünden yatalak olmuştu. Bedeninin çürümesi öyle bir hal almıştı ki 1823 yılının bir akşamında hizmetkarları kralın ayakkabısını çıkarmaya çalışırken gut nedeniyle çürümüş olan bir ayak parmağı da çorabıyla birlikte düşüverdi. İnceleyeceğimiz dördüncü isim James Brereton.
Demiryolu milyoneri, 20. yüzyılın başlarında 12 milyon doları bulduğu tahmin edilen servetini New York'un şık otellerinde yemek için elinden geleni yaptı. Güne mısır lapası, yumurta, mısır ekmeği, krep, kuzu pirzola, kızarmış patates, biftek ve 4 litre kadar portakal suyundan oluşan bir kahvaltıyla başlıyordu. Kuşluk vaktinde 2-3 düzine istiridye, öğlen yemeğinde ise deniz tarağı, midye, haşlanmış ıstakoz, baharatlı yengeç, karışık et ızgara ve çeşitli turtalar yiyordu. İkindi çayına ise büyük bir deniz mahsulleri tabağına 1 litre kadar limonata eşlik ediyordu. Diamond Jim'in iştahının doruğa ulaştığı akşam yemeğinde ise 2 ya da 3 düzine istiridye, 6 yengeç, birkaç tas yeşil kaplumbağa çorbası, 6 ya da 7 ıstakoz, 2 ördek, çift porsiyon kaplumbağa eti, bir bonfile, karışık sebze ve portakal suyunu takiben çeşitli tatlı ve turtalar, onun da üstüne 1 kilogram kadar şekerleme eşlik ediyordu. En sevdiği lüks restoran olan Charles Rector'un sahibi, Pırlanta Jim'i en iyi 25 müşterisinden biri olarak görüyordu. Bu popüler bilim insanının doğa tarihine olan düşkünlüğü, Cambridge'de okurken başkanlığını yaptığı Oburlar Kulübü ile kendisini göstermişti. Kulüp üyeleri haftada bir gün buluşur, tuhaf et ürünleri bulup yerdi. Şahin ve balaban kuşu yemişler, ancak yedikleri çok lifli bir kahverengi baykuşun üstüne bu işten vazgeçip porto içerek kafayı bulmayı tercih etmişlerdi. Darwin, Beagle seferine yelken açtığında geminin armadillolarla dolu olmasından çok memnundu. Tadı ve görünüşüyle tıpkı bir ördek gibi diye tanımladığı yaklaşık 10 kilogramlık bu çikolata renkli kemirgenler için hayatımda yediğim en lezzetli et diyordu. Bir Noel günü yediği kuşun son derece ender rastlanan bir tür olduğunu fark edince yemeğin ortasında masadan fırlayıp deney yapabilmek için hayvanın geri kalan kanadı, boynu ve başını birbirine yapıştırmaya çalışmıştı. İnceleyeceğimiz 6. ve son isim ise ABD Başkanı William Howard Taft.
Amerika Birleşik Devletleri'nin 27. başkanı olan William Howard Taft, göreve başladığında 145 kilogram ağırlığıyla hastalık derecesinde şişmandı. Bununla birlikte yemek konusunda verdiği tek taviz, midesini ekşitiyor diye yemediği tuzlanmış domuz pastırmasıydı. Orta boy 4 yetişkin erkeğin sığabileceği büyüklükte bir banyo küvetine sahip olmasına rağmen, başkanlık yeminini edeceği gün küvete sıkışıp kaldığı için zorla çekilip çıkarılması gerekmişti. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Anlattığımız karakterler arasında sizi en çok etkileyen veya şaşırtan karakteri ve genel olarak bahsettiğimiz isimler hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve tabii ki araştırıp size sunmamızı istediğiniz konuları da yorumlarda ifade edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atabilir, henüz abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.